Evet, şu an Kemerburgaz'ın giriş kapısındayız. Burada tabelalardan zaten e, görebileceğimiz gibi direkt ileriye doğru devam edeceğiz. Evet, e, yolun yolun sonuna geldiğimizde tabelaya baktığımız zaman e, zaten üst tarafında Kent Garden diye yazıyor ve biz buradan e, dönemeçli yolu takip ediyoruz ve devam ediyoruz. Evet, yine bizi gördüğünüz gibi üst tarafta Kent Garden ok ile gösteriyor. Otopark tabelası görüyoruz. Burada önümüzde tabelalar var. Çıkışa doğru bizi yönlendiriyor ama biz çıkıştan değil, sağdan e, otopark tarafı piknik alanları ve burada yine Kent Garden tabelasını görüyoruz. E, sağdan yine devam ediyoruz. Bu yol zaten bizi e, direkt oraya götürecek. Yani hiç yoldan sapmazsak ve tabelaları takip edersek direkt e, Kent Garden'a gideceğiz. Evet, yine tabeladan göreceğimiz gibi Kent Garden e, olarak bize yolu tarif etmiş. Burada sağdan yine devam ediyoruz ve Kent Garden'a doğru gidiyoruz. Evet, belediye araçlarının olduğu yeri görüyoruz ve yine tabela Kent Garden diye bize ileriyi gösteriyor. Yine tabelaya bakarsak Kent Garden ileriye devam ediyoruz. Evet, burada tabelaya yine dikkat ediyoruz. Sol taraftan biraz rampa aşağıya doğru ineceğiz. Ve bu yolu zaten direkt takip ettiğimizde karşımıza çıkacak. Yani bundan sonrası kolay ama biz yine tarif edelim.
Evet, yine Kent Garden tabelalarımızdan takip ediyoruz ve devam ediyoruz. Burada sağ tarafımızda gölü gördüğümüz noktada yine ana yoldan gidebiliriz. Burada e, sol taraftan e, kısa yoldan da gidebiliriz. Hani orası da bizi kısa yoldan götürüyor ama biz direkt ana yolu takip ederek e, Kent Garden'a varmış olabiliyoruz. Şaşırmama adına ana yolu tercih edebiliriz.
Ben beş dakika çektim, beş buçuk.
Ve mekana gelmiş bulunmaktayız.